Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar resim vlog yapacağız. Bugün arkadaşlar resim yapacağız. Bugün resimle vlog yapacağız. Yani resim çizeceğiz. Siz de resimleri çizebilirsiniz. Siz de aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmadıysanız videoya geçelim. Evet, arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Siz de çizebilirsiniz. Şöyle böyle biraz daha uzun. Şöyle. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Evet, çocuk çiziyoruz arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz bakarak benden. kırk aboneye de ulaşacağız. Ee, abone olmayı unutmayın. Şöyle kafa, şu anda saçını çiziyoruz. Böyle çok uzun çizmeden. Evet. Şöyle. Bayağı bir şey saç çizeceğiz. Böyle gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi saçını çizdik. Diğer detaylarını çizeceğiz şimdi. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi şuradan uzatıyoruz. Hafif. Hepsinin ucunu hafiften bir uzatıyoruz. Şöyle uzattık. Şimdi şuradan şöyle de Şöyle arkadaşlar. Çizelim. Siz de çizebilirsiniz. Şöyle bunun aynısı. Küçük oldu kulak. Şöyle. Güzel. Kulağın içini yapıyoruz. Şöyle. İnce ayrıntıları yapacağız. Buradan. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Sonra kadarını çiziyoruz. Şunun kulağı, şu kulağın içini de yapalım. Tamam. Kaşını çizeceğiz şimdi. Böyle yuvarlak çizmiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle uzattık. Evet. İçini de boyayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane göz çiziyoruz. Bu arada arkadaşlar otuz yedi aboneyiz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bir tane gözünü böyle çiziyoruz. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz. Şimdi gözün içini yapıyoruz. Buradan başlıyor. Şöyle götüreceğiz. Şöyle.
Ve şurayı şöyle, şuraya bir tane yuvarlak böyle arkadaşlar çiziyoruz. Şöyle komple buralara boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor. Böyle görüyorsunuz. Ee, yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynısını diğerine de çiziyoruz. Şuradan başlıyoruz. Şöyle. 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 Şöyle aynısını buraya da çiziyoruz. Böyle içini bunun da boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz. Aynısını buna da çizdik. Böyle biraz kararlık kara yapıyoruz şuralara. Şöyle. Görüyorsunuz. Sizin de, sizin de resimlerle ilginiz var mı arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Öyle. Yorum dağıtın arkadaşlar. Şunun üzerinden yamuk mu? Yamuk çizmiş bunu. Çizgi çizmekte çok hiç yapamıyorum çizgiyi arkadaşlar. Dümdüz çizgiyi. Şöyle oldu. Tamam. Tekrar buna da böyle göz çiziyoruz. İçine. Şuraya çizgi çekiyoruz. Böyle birleştiriyoruz. Arkadaşlar. Buna da aynısını yapıyoruz. Şöyle gözü şöyle yapıyoruz. Bunu böyle. Biraz daha büyük. Biraz daha büyük yapalım biz bunu.
Şöyle şuraya yuvarlak çiz. Buradan da böyle şurayı boyayalım. Burayı değil, burayı değil. Burayı boyamıyoruz. Şöyle şurayı şöyle yapıyoruz. Bunların içini boyuyoruz. Şuraya böyle boyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Şöyle şu kaşını biraz daha şöyle götürelim. Tamam. Aa, böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki çizgileri çizelim, silelim. Şuraya hafif bastırmadan şöyle çizgi çiziyoruz. Şurada çizgi vardı, onu siliyoruz. Ve üstteki gibi hafif hafif, çok fazla da görünmeyecek şekilde böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle böyle çizelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan bir çizik atalım. Şöyle. Şu şuraları iyice karartalım. Arkadaşlar kara. Böyle iyice bir kara yapalım. Aynısını bu göze de yapıyoruz. Evet. Böyle çizdik arkadaşlar. Buraları iyice kara yaptık. Şimdi şöyle. Şuraları da iyice karartıyoruz. Her yeri karartıyoruz arkadaşlar. Sanki gölge gibi. Görüyorsunuz. Böyle oluyor arkadaşlar. Ee, bunu evet arkadaşlar birazcık toparladım. Görüyorsunuz böyle e, her yerini simsiyah yapıyorsunuz. Böyle her yerini simsiyah yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu maske maske gibi gözükecek. Zaten maske şöyle hafif hafif şöyle hafif böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yapıyoruz. Ş- şöyle yanlara.
Şöyle bunları yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle bir şey. Saçlara da gerçekmiş gibi şöyle içlerini hafif bir boyuyoruz. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar başka böyle resimle ilgili video gelsin mi? Aşağıdan e, yorumlardan söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan la, bir like patlaması gelsin arkadaşlar. Yorumlarda atınız. Yorum atınız arkadaşlar. Şöyle başka ne yapmamızı istiyorsanız, başka ne videolar çekelim, yorumlara belirtin. Şöyle kaç gündür bir de video çekmiyoruz. Ee, video çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet, böyle bir şey oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Biraz şurasını şöyle, evet arkadaşlar, şuradan görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağında ve solunda video çıktı. O videoları izlemediyseniz üstüne tıklayarak izleyebilirsiniz. Arkadaşlar başka ne yapmamı istiyorsanız aşağıdan yorumlardan belirtebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmadıysanız herkese görüşürüz ve bay bay.